Hizmetini verdi. Ne yapmak için?
Muhitinize, aranıza katılmış olmaktan dolayı hepimiz büyük mutluluk ve şeref duyuyoruz. Siz bütün Çorumlu kardeşlerimizi hiçbir ayrım gözetmeksizin, bütün Çorumlu kardeşlerimizi hiçbir ayrım gözetmeksizin, ne parti ayrımı, ne de meslek ayrımı, ne de mezhep ayrımı, bütün Çorumlu kardeşlerimizi en derin sevgiler, saygılarla selamlıyor, kucaklıyoruz. Kainatın efendisi bir şöyle buyurmuşlardır. Birlikte hayır vardır, ayrılıkta azap vardır demişlerdir. Üç lider olarak bu büyük emre uyduk, birleştik. Bu emir uyarınca değerli oylarınızı Refah Partisi'nde toplamanızı, birleştirmenizi bekliyor, tavsiye ediyorum.
Arkadaş, arkadaş, arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın! Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Ve şimdi sizlere inançlı kadroların etrafında kenetleştiği adil düzenin mimarı, Kuvayi Milliye'nin lideri, yirmi bir Ekim sabahının başbakanını takdim ediyorum. Profesör Doktor Necmettin Erbakan.
Esselamu Aleyküm çok aziz ve muhterem Çorumlu kardeşlerim. Hepinizi hürmetle, muhabbetle kucaklıyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bak Çorumlu kardeşim, T R T'dekiler, T R T'dekiler akıllı insan. yirmi Ekim'den sonra Refah'ın iktidara geleceğini biliyor. Şimdiden kolları sıvadılar. Hazır olun. Canla başla çalışacağımıza dair söz vereceğiz. Başlıyoruz. Milletimizin saadet ve selameti için bugünkü köle düzeninin bir an evvel yıkılması için adil düzenin bir an evvel kurulması için milli güçlerin, inananların büyük zaferi için bütün gücümüzle çalışacağımıza söz veriyoruz. Kazanız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Bayramınız mübarek olsun. Esselamu Aleyküm.